Dalaman ya aslında çok sorun değil. Ben Dalaman'ın eskisini bildiğim için. Yani burası köy, kasaba karışık bir yer. Yani buradan bu kadar beklenir. Bu şekilde düşünerek. Ya aslında birçok problem var.
Nereden geldiniz?
Tabii ki büyük şehirlerden geldim. Yani problemler şu şekilde. Yani Dalaman'da kaldırım yok mesela. Yürüyebilecek kaldırımınız yok. Yani köy gibi bir yer olduğu için normalde yürüyüş yolu bile yok Dalaman'da. İki tane bisiklet yolu var ama çok bisiklet yolu değil. Sadece bu caddedeki bisiklet yoluna benzer. Çünkü diğer yol sadece etrafı çevrilmiş ama zemin olarak bisiklete uygun değil. Dalaman'ın bana göre en büyük sorunu çöp sorunu. Herkes çöpünü yerlere atıyor. Yani bütün sokaklar, ara mahalleler, her yer çöp. Yani en ciddi sorun gördüğüm bu Dalaman'da.